Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Şubat ayını anlatmak üzere karşınızdayım. Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç burçları. Bir videoda kalan burçlar böyle üçe bölüyorum. dört, sekiz, on iki şeklinde videoda anlatacağım. Çok çok önemli aylık kahve falınız oluyor bu. Evet, kanalıma hala abone olmadıysanız hemen abone ol tuşuna ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Abone ol tuşuna basarsanız, özel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp numaram yine bu videonun altında bulunmakta. Ve efendim e, burada Şubat ayı içinde de yeni aylar, dolunaylar var. Diğer kanalım Neslihan Şirin, oraya da abone olursanız çok mutlu olurum. Orada da astroloji ağırlıklı ve tarot ağırlıklı yine aynı şekilde, ama bu kanalımız kahve kanalı. Evet efendim, şimdi hemen başlayalım mı sevgili koçlardan diyeceklerimizi dedik. Şu fincanlarımızı şöyle koyalım ve başlayalım bakalım. Öncelikle sevgili Koç burcu, gün gün, ay ay, burç burç, haftalık ve bu kanalda olsun, diğer kanalda olsun izledin mi? <clears throat> Bu aylık, çok pardon, aylık, fakat bir de haftalık da yapıyorum. Onları da sıkı izlemeyi unutmayınız. Sevgili Koç burcu, Şubat ayı içinde Bismillah çektik, bir kurtarma çekiyoruz. Neyle ilgili? Güç kazanman gerekiyormuş. Burada bir şoklama haber var. Beklediğim bir şey gerçekleşmeyebilir. Ya da herhangi bir ümidin varsa bu kesin gelecek dediysen, hani bu olmayabilir. Aşk olsun, iş olsun. Demek ki hayat senin dönüşmeni istiyor. Bu senin kontrol edemediğin bir alan. Dönüş diyor ve çok güçlü ol diyor. Koç burcu dikkatli ol, ee, ve yükselen koçlar, ay burcu koçlar. Değiştirmiyorum kartları. Bakın ne çıkarsa fix böyle yorumluyorum. Ee, ve efendim burada bir güç kartı çıkıyor. O kadar olağanüstü bir güç ki dört elementin yardımı. Senin diyor içinde ilahi güç var. Senin kimseye ihtiyacın yok. Sen diyor kendin diyor bu gücü kullanabilirsin diyor. Ve efendim kılıç ikilisi bakışında zaten ikilem var. Acayip şekilde ikilemlerim var. Yani evet ya da hayır, kuşkulu bir bakışın oluyor. Ay ortasına doğru. Fakat burada bu güç sana ilahi olarak geliyor. Hiçbir şeyden korkma. Zaten sen iyi karar verecekmişsin. Yani bu iyi bir karar verme demektir. Bir sürü flörtlerin olacak, kararsız kalacaksın. Fakat burada flörtler derken teklifler olabilir. Yine teklifi olanlara da dikkat edin diyorum. Ve burada da bir E, soğukkanlı karar var. Yine devletten gelen bir yardım.
Devletin e, verdiği yasalar, çıkardığı yasalar, kararlar. Onun sonrasında İkizler Kova Terazi hava grubundan böyle soğukkanlı, mantıklı bir kadın ve karar verme. Evet efendim, hemen bakın. Evet, saçlarım da elime dolandı. İki tane mi çıktı? İnanılmaz çünkü böyle bir şey. Bir şeyi bırak. Bir sığınak çıkıyor. Sen kendine bir sığınak yap, bir e, böyle sunak yap. Orada biraz sakin kal, sığınacak bir yerler bulacakmışsın ve burada bir şeyleri bırak diyor. Gerçekten bırak yani. Böyle elinde, avucunda e, sana yaramayan, elinde avucunda derken para anlamında demiyorum, sana yaramayan, e, üzüntü getiren bir şeyleri bırakman hususunda kartlar dedi ki uyardı. Çok güzel, güneş doğuyor tependen yalnız. Evet, üzülmene de gerek yok. Şubat ayı içinde bakın her şeyi söylüyorum şimdi. Fincana da bakacağız. Hiç de öyle çok kötü bir şey olmayacak. Sadece burada diyor ki sihirli bir el dokunmuşçasına her şey çözümlenecek. Sihirli bir el dokunmuşçasına her şey çözümlenecek. Çok güzel bir kart çıktı. Okuyalım, olumlamanı kesinlikle yapmanı istiyorum. Ben sadece güzel düşünerek, olumlu düşünerek, sevgide kalmayı başararaktan en büyük sihri yapıyorum diyor. Bu marifetimle birlikte evrenle bir bütün olarak hareket ediyor, sıkıntılarımı aşıyorum. Belli ki bir sıkıntı var ama senin elinde diyor ve sihirli bir el dokunacak. Borç mu, para mı artık her neyse, bak sihirli bir el dokunmuşçasına hemen onu halledivereceksin sevgili Koç burcu. Evet, böyle diyebilirim senin için de. Aa, işte döküldü, gördünüz değil mi? Patadanak döküldü bir e, böyle kocaman kafana takılı olan bir şey. Gerçekten burada ferah bir fal var bakın, ferah. Ben böyle görünce ferah diyorum. Dedikodular olabilir. S harfini hemen gördüm. Kastamonu'nun K'sını gördüm. Bak burada şifalanıyorsun. Duygular, zihinler, her şeyde bir şifalanma var. Çünkü doktorların o iç içe geçmiş bir yılan, bunu gördüm. Yılan kötü değildir. Hatta bazı şeylerde para demektir. Ee, ve efendim açıktan bunu anlatıyor. Bir de burada güzel bir e, kalabalıklık var. Bir sunum, bir başarı elde ediyorsun. Bir sunum yapıyorsun ve insanları ikna ediyorsun. Adağın varsa onu yerine getir yalnız. Burada bir adak görüyorum. E, horoz genelde adağı, haberleri de gösterir. Balıklar dolu, kuyruklar dolu, balık kuyrukları dolu. Yalnız bir tane balık kılçık şekline çıkmış. Biraz böyle kıtlık yaşıyorsun. Bir şeyin kıtlığını yaşıyorsun. Evet, bu kıtlık olabilir. Ama kim yaşamıyor ki? Şu anda biraz hani kıtlık demeyelim. Böyle bir enerjiyi asla çağrıştırmayalım. E, M ya da N, M olabilir. Bakın bir harf var. A harfi var. E, koru, korunuyorsunuz. Çok büyük bir ilahi yardım, el. Siz birinden el almış olabilirsiniz. Bakın bir el çıkıyor.
Yardım da eli olabilir, ilahi anlamda da olabilir. Zaten sihirli bir el çıktı burada da. Ve sekiz, beş, bir var. Yani bir, beş, sekiz diye de, e, şey yapabilirsiniz. İlahi anlamda sonsuzluk, e, anlamında da çok güzeldir. beş zaten sihirli, flörtöz bir rakamdır. Böyle flört, e, evinin sahibidir beş. E, bir de zaten liderliktir. Merak etme, liderliğine devam ediyorsun. Agresyonunu indiriyorsun. E, ve efendim şimdi Mars'ta Oğlak Burcu'nda biraz böyle şey yapabilirsin sen bu ayda. E, agresyonun olabilir o yüzden. Hadi bakalım, dilek tutun. Yok, aydınlık çok güzel. Ay yanıma şey de almamışım, bakar mısınız şimdi? Çok aydınlık bir yeni ay çıkıyor. Bir yeni ay zamanı diyor. Güzellikler olacak diyor. Bu yeni ay videosunu da diğer, e, kanalımda hemen çekiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, iki dilek. Sevgili Koç burcu, iki tane dileğin oluşuyor. Ee, büyük bir mal paylaşımı, iki kişi karşılıklı konuşuyorsun, ruh eşin olabilir. Ağız ağza ama böyle o kadar yaklaşmışsınız ki büyük bir mal paylaşımı, e, şu kocaman bir malı temsil ediyor bakın, bir malı. Şurada da şöyle bakarsak yine size göstermeli yapıyorum. İki kişi kafa kafaya vermiş şurada. O kadar iç içe girmişsiniz. Çok da güzel anlaşma sağlanacak. Bakın bu bir anlaşma, sözleşme olabilir, iş olabilir. Ee, sizin kafanızda büyük balığı tutmak var. Büyük balık. Evet. Birazcık kule çıktı burada. Ama burada bir yıkıntı, hiçbir şey görmedim. Bu dışarıdan bir şoklama bir şey de olabilir. Yani sizi çok entereze etmeyen ama üzülebildiğiniz, aa bu kişi de bunu mu yapmış gibi diyebildiğiniz ve şahane böyle sevgi dolu, aşk dolu dakikalar yaşayacaksınız sanki. Evet, L harfi de görüyorum burada, Leman gibi L yazıyor, M var. Hani ne bileyim, içimden böyle Leman'ın harflerini düşünün yani. Öyle bir şey var yine. Burada da çıkmıştı zaten. Yani ne bileyim, burada, e, iki tane de uzun yolculuk düşünüyorsunuz. Bunun daha biraz vakti varmış. Hadi bakalım. Evet, çok güzel çıktı. Bakın, bayraklı yerden müjdeli muştulu haberleriniz var. Bayraklı bir yerden de haberler geliyor. Evet, sevgili Boğa burcuna geldik. Şimdi sevgili Boğa burcumuzun da hemen kartlarına bir bakıyoruz bakalım. Sevgili Boğa burcumuz. Hemen kartlarımızı bir karıştıralım. Bu kartları toparlamak da zaten benim burada vaktimi alıyor. <laughs> Ama karıştırarak yapacağız. Çok güzel bir ay diliyorum sevgili Koç burcuna. Hadi bakalım sevgili Boğa burcumuz. Şimdi sevgili Boğa burcumuz, sen de Burada bir mücadele içindesin. Sen de burada bir kalabalıklara karşı bir mücadele veriyorsun. Cesaretli bir yola çıkmışsın. Ve bu aşk olabilir, iş olabilir. Sende de eski aşklara elveda, eski durum, eski zamanlara elveda çıkıyor. İşte bakar mısınız? Elveda. Kötü bir şey mi? Hayır değil. Yani bırak diyor. Sen diyor boşu boşuna diyor kendini üzüyorsun. Bırak bırak diyor. Gitsin kim gidecekse nereye gidecekse. Yani peşine de gitme. Senin sonsuz olasılıkların var diyor. Aa, zaten ruh eşini, şunları da şöyle koyalım. Ruh eşini zaten buluyormuşsun sen. Bakar mısın? Kalp, bir kalbe basmış iki el mühür gibi çok güzel bir ruh eşini de buluyorsun. Sevgi ve şefkat dahilinde bu. Şimdi tarotları yorumlayacağız ama şunu okumadan duramayacağım. Geçmişteki aşklarıma, beni üzüp sıkıp bunaltan her konuya elveda diyorum. Teşekkür ediyorum, gönderiyorum onları. Ve efendim şu anda evrene gönderiyorum. Yeni olumlu, doyumlu, zengin aşk hayatıma evet diyorum. Ne kadar güzel, zengin bir aşk hayatı var ve sen buna evet diyorsun. Yani sevgili arkadaşlar, sevgili e, ruh dostlarım, harika bir devletten haber yardım, soğukkanlı bir insan olabilir. Kılıç kralı böyle mantıklı, güçlü, belki sizin e, partneriniz olabilir. Belki de efendim burada hmm, babanız da olabilir, abiniz olabilir, güç alabileceğiniz bir insan. Bu insan güzel kurallar koymuş, soğukkanlı davranıyor. Siz duygusal davranmayın. Bir araba yolculuk mücadele, bu da bir mücadele. Şubat ayı içinde biraz mücadele var. Koşulsuz sevgiyle halledebilirsin diyor. Bakın burada sadece aşkı anlatmıyor. Hem aşk hem koşulsuz sevgi, şefkat, hayvanlar. Bakacak tuttu. Hayvanlara, ondan sonra e, ve efendim bitkilere, ne isterseniz. Artık yemeklerinizi, işte kendinizden artan giymediğiniz, üç ay giymediğiniz bir kıyafetinizi verin, verin, verin. Evet, geldik efendim hemen burada. Şöyle atıyoruz, atıyoruz. Çıksın bir bakalım. Sevgili Boğa Burcu, büyük bir malın peşindesin sen de. Bakın o geliyor. Döktüğüm halde hanede. Burası da hane içi fakat kaldı burada bakın kocaman bir şey. Ee, çok güzel bir kanatlı, kanatlarını açmış bir kartal. Fakat ağzında bir şey var. Sarkıtıyor. Bakın Ah, nazar, nazar, nazar. Şöyle uçuyor. Şöyle kanatlar ya. Ağzında o kadar ağırlık var ki size çok güzel bir haber getiriyor. Size çok güzel bir e, mülk getiriyor. Bu mal mülk getiriyor, para getiriyor. Yani o kadar güzel bir şey getiriyor ki e, kese gibi bir şey ağzı bağlı ağzındaki kartalın. Bu güçle birlikte geliyor. Ama kartalın üzerinde de çok kanatlı böyle yine ilahi yardım. Yine onun da üzerinde e, bir rüzgarlar esmiş, yani bir sizin koruyucularınız mı artık e, bir melek gibi yani böyle bir büyük kurtarıcı bir şey var yani size gönderilmiş. E, Yüce Yaradan sıkışan insanın hani bir kapıyı kapar bin kapıyı açar deriz her zaman. E, ve efendim burada çok güzel bir at çıkmış. Böyle e, şövalye kıyafeti giymiş, sanki üzerinde de biri var. Sizin böyle beyaz atlı prensiniz geliyor. Hayallerde şu an ama geliyor. Bakın maalesef sanki bu, bu konuştuğunuz ya da bu evlilikten bahsetmiyorum, evli olanlar ayrı da şu konuştuğunuz insan da olmayabilir yani. Birazcık bu konuda lütfen şeyli davranın. Hmm, çok kendinizi kaptırmayın. Atnalı da gördüm. Daha ne göreyim? Daha ne göreyim? Fazla bunu kurcalamak istemiyorum. Z harfi görüyorum. B. Şöyle büyük bir B, adında soyadında B olan. Onun sonrasında yalnız çok nazar. Hadi dilek tutun. Şöyle bastığım yerde üç rakamı çıktı. E, dualarınız var. Sizin için de dua edenler var. Yani sizin için de belki ev, hane halkından. Belki birine yardım ettiniz, Allah senden razı olsun dedi. Yani böyle bir şey var. Bu dualar kabul olmuş. Hadi bakalım Boğa burcu Şubat ayı. Üç tane bir şey var. Biri hemen okuyor. İki tanesi çok yavaş olacak şekilde Şubat ayı. Mart'a gelebilir bu. Ee, burada karanlık gözler var bakın. Karanlığın içinden bakan. Aa, bakın Koç da esnedi mi Allah aşkınıza? Koç da çok nazar alan bir şey olmasına rağmen Şubat'ta atıyor sanki nazarları ama Boğa'da böyle bir şey yok. Şubat ayında nazar alabilirsiniz. Aman her sevincinizi söylemeyin. Gizliden gizli düşmanlar gibi gördüm. Koşarak gelen güzel bir haber var. Ee, bir de Allah Allah böyle bahçeyle güzel bahçe var sanki, böyle hortumu suluyorsunuz. Ay bu da bitkilere su ver diyor. Hayvanlara yem ver diyor. Yani koşulsuz sevgi yap diyor. Ve ben esniyorum. Siz hiç kale almayın. Bu kadar da bir. Yani bu kadar olur yani. Evet, dans eden insanlar var. Gayet güzel. Demek ki neşeli eğlenceli yerlere gideceksiniz. Ee, şimdi burada ben bir böyle harf olarak yani çok görmedim ama e, yani yine burada da bir beş gördüydüm bir yerlerde. V harfi var. Evet, beş rakamı diyelim.
İki rakamı çıktı bakın. İki sizin rakamınız. Ah, sakin. <laughs> Fincanın içine esniyorum ya. Bu kadar olur yani. Beni mahvettiniz boğa burçları. Maalesef bu aydan giden Şubat'a bir nazar da olabilir. Benim üç dakikada nazara videom var. Hemen onu izleyin. Gayet güzel efendim. Gayet güzel. Bakıyoruz. Evet. H harfi de var. Demek ki bu da sizler için bir e, mesaj olarak gelsin. Şimdi güzel bir Şubat diliyorum sevgili boğa burçlarına. Kova demiş olabilirim, bilmiyorum yani. Bu kadar ben o kadar nazar, o kadar çökü, çökmeleri yaşıyorum ki şu an. Geldik efendim. Ama yapacağınız şeyi de söylüyorum bakın. Nazar, üç dakikada nazara çözüm. Bütün işleriniz durabilir. Evet sevgili boğa burçları, lütfen dikkat edin nazar olayına. Şimdi geldik sevgili ikizler. Ay, yok, su içeceğim. Ya bu nedir? Bu nedir? Çöktüm nazarda. İnsanlar birbirlerine gerçekten böyle nazar değdirebiliyorlar. Güzellik konuşsalar bile, ay çok güzel olmuş deseler bile güzel konuşabiliyorlar ama yine de. Ee, şimdi İkizler Burcu, sende de bir değişim varmış. Bakın bir tane hemen çekelim. Ee, Şubat ayı ortasına doğru alma verme dengesini öncesinde iyi kuramadığın için Ee, ve böyle cimri, ya cimrilik değil bu, güvensizlik aslında bu kart ama bakın aç elini, aç elini gerçekten tutma. Tutmak istedikçe gidiyor. Alma verme dengesi, yani yeri gelir alışveriş yaparsın, yeri gelir farklı olur ama bir şeyleri elinden aç diyor sen diyor. Ee, çok güzel olacak diyor. Ee, burada kule çıktı, anlatmak istemiyorum. Şubat ayı ortasına doğru bir haber gelebilir. Ya da boşanmak isteyenler olabilir, mahkemeye verenler olabilir. Şimdi hani herkes bana kötü olarak bunu e, kötü söylüyorsun Neslihan abla demesin. Kimisi de biliyorsunuz boşanmayı kendi isteyen e, insanlar da olabiliyor. Ve burada Azize, burada bir annenin desteği, bir kadının desteği olabilir. Güçlü, kuvvetli, spiritüel bir kadının desteği, bir danışmanlık alabilirsin. Artıdan, şimdi geçtik karanlık tarafa. İlişkide üçüncü bir şahsı öğrenebilirsin. Ya da e, ilişkinizde şüpheleniyorsundur e, böyle bir şey olduğundan, o da olabilir sonuçta. Fakat burada bir canlılık, bir fırsat geliyor. Bu fırsatı iyi değerlendirirsen bütün bunlar bence olmayacak. Sevgili İkizler Burcu, hemen okuyoruz. Bir örtü çıkmış. Bir örtü, sis perdesi, gerçekleri gör. Bak sis üzerine sanki çökmüş. Sis perdesi. Fakat şafak, yani güneş doğuyor tepeden.
Şimdi aşağıdan doğmuş olsaydı bu akşam güneşi derdik. Aydınlanıyorsunuz. Bir aydınlanma yaşayacaksınız ama gerçekleri lütfen gör, lütfen gör. Bak kafan ne kadar karışık İkizler Burcu. Kadın ol, erkek ol. Yıldız yıldız üstüne yıldız geliyor sevgili İkizler Burcu'mun üzerine. İşte bakar mısınız? Güzellikler nasıl da çıktı. Okuyoruz efendim hemen. Hemen okuyoruz. Evet, yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor. İş ve aşkta yükselişe geçiyorum. Bu nasıl bir güzellik, bu nasıl bir güzellik. Arada şimdi arkadaşlar bakıyorum ekrana. Çünkü bulanıyor, e, kamera bazen çok hareket ettiğim için. Şimdi geldik efendim. İkizler Burcumuz. Sevgili İkizler Burcu, burada ne anlatayım ki? Gerçekten geriye gelen, e, aa, zaten Şubat ayı beşine kadar Merkür retro var. Şu anda da Merkür retro var. Merkür retro e, bitince zaten bakın ne çıktı? Yıldız kartı çıktı. Her şey böyle bir sis örtü kalkacak üzerinizden. O enerji düşüklüğü gidecek. Yıldız kartında ne yazıyordu? Yenilenen içsel enerjimle. Her Merkür retro sonrası, retrolardan sonra Venüs retro da bitiyor. Ne oluyor efendim? Sizler bir ödül alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Retrodan sonra ödüllerin gelme olasılığı çok yüksek. Şehir dışı, yurt dışı. Ve burada H harfi, M böyle M harfi, T harfi. Koç burcu biri, yurt dışı. Bakın bakın size geri dönüşüm olan bir şey olacak. Ee, bir de yüzük görüyorum ama çok hayallerde kalmış o da. Tertemiz ya. Yani kalbinizin temiz olduğu, alma verme dengesini zaten kurmaya çalıştığınız ama bazen kendi sorunlarından insan unutabiliyor. Yanından bir kedi geçiyor, duyarsız kalabiliyor. Ne olur duyarsız kalmayın. Ne olur o kediye mama verin, o köpeğe bir şey verin. Verin, verin, verin. Bunun yararını ben görüyorum. Ben size boşa söylemiyorum. Hadi bakalım, doğayı kirletmeyin, çöplerinizi atmayın. Bunlar da size eksi puan geliyor. Bakın artılar eksiler var. Hadi bakalım. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şurada bir bozalım şurayı. Şurayı bir bozduk. Yanımıza peçete de almadığımız için. Bir el mühür gibi böyle bir şey basmış. Bir el basıyor. Yani bu imza atmak, anlaşma, sözleşme, işsizlerin iş bulması gibi olabilir. Şöyle bir el koymuşsunuz yani bir şeye ya da el koyacaksınız. Tamamen beş parmak çıktı. Hadi bakalım. Bunlar böyle şaka değil. Bunları gerçekten şakasına bile kahve falı bakılsa çıkar, biliyor musunuz? Sizler, bu enerjiler böyle şaka değil. Not alın bence. Hadi bakalım, çok güzel. Dilekler zaten şakır şukur oluşuyor. Ee, kocaman olmuş beyniniz. Düşüne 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 çıkamıyorsunuz işin içinden ama çıkacaksınız. A-, bir ailevi, aileden fertler var. Onların sorunları olabilir. Bunlar da burada çıkmış olabilir, çıkmış yani.
Evet. Ee, ve burada bir bakın işte yıldızınız burada parladı. Siz şan, şöhret, ün ya da yaşadığınız, yani her ne iş yapıyorsanız, uğraşıyorsanız bunda bir mertebe, level, terfi, takdir, ödül alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim sevgili İkizler Burcu. Evet ve efendim e, ben hani harf olarak derseniz bakın şurada bir mantar oluşmuş zaten. Harf olarak derseniz söyledim zaten fakat E, sayı olarak derseniz sadece bir rakamı görebiliyorum. Buralarda öyle bir sayı falan göremedim. Bir, bir inç olun. Hadi bakalım. Bir inç olun. Yani bir liderlik pozisyonu demektir. Evet. Yollarınız çok açık. İşte bakın. Dümdüz açılan bir yol var. Ve böyle geniş bir yol, ferah bir yol. Geniş geniş ferah, feraha kavuşabileceğiniz bir yol çıktı. Yollarınız açık olsun efendim. Bu söylediklerim tabii her zaman derim. Ben şakasına aa benzetiyorum işte bu kahve falımız falan denir ya. Onlar hepsi tutar, merak etmeyin hepsi. Yengeç burcuna geldik. Sevgili Yengeç burcumuz. Şimdi hemen kartlarımızı karıştırıyoruz. Sevgili Yengeç burcumuza bakıyoruz. Hadi bakalım yeni bir hayat. Yeni bir hayat, güzel mutluluklar, ondan sonra kader çarkı, delilik, yenilik, yengecin çok da yapmayacağı bir şey ama yapacaksın. Ve güzel bir kutlamalarım var, bakar mısın? Ve burada da kader çarkı var. Yani burada kader çarkı diyor ki sen dön dön, dönüyorum ben zaten. Sen de kendi çevrende ev, evril böyle dön. Bir şeylere esnek yaklaş Yengeç Burcu. Değişmeni istiyor kader ve çok büyük bir güç geliyor sana. Bu güç nedir efendim? Bu güç işte bilge olma gücü. Ondan sonra e, ve burada kanatlı melekler var. E, çok güzel bir aslandır, kartaldır. İşte bakın bunlar bilge, kitap okuyor. Hepsi kitap okuyor. Sen tecrübe kazanıyorum diye düşün. Bir şeyler Şubat ayında gecikebilir ama bazı kutlamalar çok yapacaksın yani. Böyle sosyal çevreyle olsun, arkadaşlıklarla olsun bir kutlamalar var. Delilik, yenilikte çok güzel bir hayat istiyorsun. Bir ev taşıma olabilir, bir e, iş değişikliği olabilir. Yani yenilik istiyorsun hayatında. Soğuk rüzgarlar görüyorsun ya da kendin öyle hayata karşı bir soğukluk mu hissediyorsun? Yaşamın sert rüzgarları. Evet, bakın. Sert rüzgarları dallarımı kırsa da bana tekrar kendimi toplama ve direnme gücü veriyor. Hadi bakalım, kendini topluyorsun, direniyorsun, asla kendini salmıyorsun. Burada niyaz var, dualar var, ritüeller var. Sen bir yengeçsin. Ben her zaman ne diyorum yengeç burçlarına?
Ee, ne diyorum? Şunu diyorum. Sevgili Yengeç Burcu. Şimdi sen her ay dolunay ve yeni aylarda kurt kadın, kurt adam olabilirsin. <laughs> Ee, bir kurt insanı, kurt insanı olmaz, kurda dönüşebilirsin. Ve burada da niyaz et. Bu güzel enerjileri pozitifliğe çevir, ritüel yap, dua et diyor. Dilek dile diyor bu yeni ay dolunaylarda. Sen bir yengeçsin ve senin yönetici gezegenin ay e, tamamlanıyor, yeni ay oluyor. Bakın bunlar senin için çok güzel enerjiler. Evet. Ç ya da C. Bakın bir ay mı diye baktım. Bir harf var. Ee, onun sonrasında bir göz var. Ee, sizi takip ediyor. Nereye gitsiniz böyle bilmiyorum, kıskançlık da olabilir bu. Sevgili yengeç, açar açmaz bir nazara geldim. Aslan burcunun şey amblemi çıkmış. Bir aslan olabilir. Ateş gruplarına dikkat et yahut hayatında olan kişiler. U var burada. Ondan sonra dil balığı çıkmış. Kocaman gözü var burada. Ee, büyük bir kısmetin sana geldiğini gösteriyor. Evet, böyle bir hani e, yelkenli gibi böyle rüzgar, rüzgara kar, rüzgara götürdüğü yere git, öyle söyleyeyim. Y harfi, N harfi gördüm. Şimdi burada e, yelkenli su, su enerjisini anlatır. Biraz su kıyıları falan sana güzel gelecek, onu söyleyeyim. Böyle gidebilirsin. Ee, biraz e, böyle başına şöyle elimi do- dolamış bir insan var, yani dayamış. Düşünen adam ya da sensin bu, düşünen kadın adam neyse. Bazı herkes bir şeyleri düşünür de yengeç daha derin düşünür, daha ince eler, böyle takıntı yapabilir. Ee, çok güzel, bu çözümleniyor. Bak ne düşündüysen bir çözüm, tokalaşma gibi bir şey var, bir çözüm buluyorsunuz. Bir tepsi gibi bir şey çıkmış. E, bu da çok güzel bir şey. Bolluk. Çok yaşayalım hep beraber. Bir tepsi, tencere şu bu çıktığı zaman ben diyorum ki bolluk bereket size geliyor diyorum. Evet ve efendim e, burada da ayın dolunay hali. Çok mu agresyon oluyorsunuz yani, böyle kaşları çatık bir dolunay <laughs> çıkmış burada da. Yani yapmayın etmeyin. Çevrenizdekilere belki kötü enerji ya da olumsuz yapabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim size. beş rakamı. Evet, sekiz, sekiz sonsuzluk işareti görüyorum. Burada da Her ne kadar birazcık böyle zorla ittirmeye çalışsam da e, olmayacak diye bir şey yok. Yani köküne kadar dileğiniz oluyor. Dilek için tuttum. E, sizler de aslında aklınızda tutsanız iyi olur dilekleri. Bir toplantı gibi böyle yine üç kişi böyle hane içinde bir karar alıyorsunuz. Bir konuşmalar yapıyorsunuz. Mantar var. Ondan sonra beş altı tane insan, yani bu derece. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Kardan adam çıkmış burada. <laughs> Gerçekten. Yani mutlu olabileceğiniz anlar olabilir. Bir çatı bir yuva görüyorum. Yurt dışı işleri görüyorum. Çok güzeller yani. Burada harika bir şeyler var. Hayatınızın e, böyle belki bu Şubat ayında verilen kararlar ben yaz için planlar olabilir. Evet, hemen bakıyoruz. Çok, aa, oturmuş deve, mala bak, hanenin içine girmiş. Şu, şu. Ben görmediğim şeyi söylemem. Bunu ek- bakın kafası, hörgücü. Oturmuş, haneye oturmuş. Daha da bunu bozmuyorum Yengeç Burcu. Evet. Sevgili Yengeç Burcu, çok güzel bir efendim e, Şubat diliyorum. Merkür retro olduğu için çok zor konuşuyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.